Merhaba sevgili aslanlar ve yükselen burcu aslan olanlar. Ekim ayı burç yorumları videomuza hoş geldiniz. Evet, bu ay yılın son güneş tutulmasını iki Ekim'de Terazi burcunda yaşıyor olacağız. Ee, Koç ve Terazi aksındaki son tutulmaları da tamamlıyoruz. Artık bu tutulmayla birlikte Koç ve Terazi aksındaki tutulmalara veda edeceğiz ve Balık Başak burcundaki tutulmalara adım atıyor olacağız. Evet, e, aynı zamanda bu ay e, Koç burcunda bir dolunayımız var. Jüpiter retromuz başlıyor ve diğer gezegen transitlerimizle birlikte oldukça yoğun bir aya giriş yapıyor olacağız. E, peki bu ay sizi neler bekliyor? Tüm bunları videonun sonuna kadar detaylıca izleyerek öğrenebilirsiniz. Eğer videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi, arkadaşlarınızla paylaşmayı ve lütfen videonun altına yorum yapmayı ihmal etmeyiniz. Bu arada biraz rahatsızım, o yüzden sesim biraz çatallı çıkıyor. Lütfen e, kusuruma bakmayın. E, evet, Güneş burcunda bir e, güneş tutulması olacak Terazi burcunda. E, dedik iki Ekim'de on derece Terazi burcunda gerçekleşecek. E, o yüzden e, eğer Terazi burcunda herhangi bir gezegeniniz varsa on derece artı eksi beş derece yakınlarında ise de bu tutulma sizi de oldukça etkiliyor olacak. Üçüncü evinizden bu tutulmayı alıyorsunuz. Bu da sizin yakın çevreler, kardeşle ilgili konularda oldukça etkiliyor olacak. Kısa seyahatleriniz, sosyal medya gibi de yaptığınız işler, kendinizi tanıtmanız olabilir. Yazma işleriniz olabilir, eğitimle ilgili konularınız olabilir, yayıncılıkla ilgili konularınız olabilir, e, satış pazarlamayla ilgili konularınız olabilir. Bunlarla ilgili yapacağınız yeni başlangıçlar için, yapacağınız ticari anlaşmalar için Terazi burcundaki bu tutulmayı kullanabilirsiniz. Bu Terazi burcundaki tutulmadan sonra ticari anlamda işle ilgili yapacağınız seyahatlerinizde artışlar söz konusu olabilir. E, ticari iş, işinize katkı sağlayacak eğitimler alabilirsiniz. Sosyal medyada paylaşımlarınız daha fazla olabilir. Ya da sosyal medyada daha önce paylaştığınız konular önünüze gelebilir. Bunlarla ilgili bazı açıklamalar yapmak, bazı e, iletişimler kurmak durumunda kalabilirsiniz. E, online satış pazarlama yapıyorsanız burada ilgili ticaretinizi arttıracak gelişmeler yine yaşayabilirsiniz. Bu Terazi burcundaki tutulmayla birlikte e, kardeşleriniz, yakın çevreniz, komşularınız, kuzenleriniz, yani yakın etrafınızda bulunan yakınlarınızla ilgili iletişimleriniz daha artabilir. Onlarla ilgili yaşadığınız geçmişten gelen bir sorun varsa bunu adaletli bir şekilde çözebilirsiniz. Ve işi güzel Orta yolu bularak güzele duruma döndürebilir. Güzel bir sonuç elde edebilirsiniz. E, Venüs on yedi Ekim'e kadar Akrep Burcu'nda olacak. Daha sonra bu sizin dördüncü evinizde gerçekleşiyor bu transit. Daha bu sonra daha sonra bu dördüncü evinize Merkür Akrep Burcu'na geçerek gelecek on üç Ekim'de. yirmi Ekim'de Güneş Akrep Burcu'na geçecek. O yüzden sizin için ev, aile, yuva konuları bu ay oldukça hareketli olacak. Ee, evinizde, ailenizde yapmanız gerekenler, düzeltmeniz gerekenler, ev içi ilişkilerinizdeki iyileşmeler, daha fazla güzel iletişim halinde olmak, onlarla daha aktif olmak, e, <clears throat> bir e, gayrimenkul satın alımı, ev satın alımı için adım atmak, bunlarla ilgili tüm bu gelişmeler e, bu ay sizin için daha aktif olabilir. Bunları da değerlendirebilirsiniz. on yedi Ekim'den sonra Venüs Yay burcuna geçiyor ki bu da sizin aşkla ilgili alanınıza geçiyor. Bekar aslanlar için aşk getirebilir. E, çocukları olan aslan burçları için onlarla daha keyifli sosyal aktiviteler içinde olabilirsiniz. Sanatsal aktivitelerinizi arttırabilirsiniz. Borsayla ilgili bir yatırımınız varsa bunu daha fazla yönelebilirsiniz gibi bu tarz alanlarda size oldukça destekleyici e, transitler olacak. E, Jüpiter yirmi altı Mayıs'tan itibaren İkizler Burcu'na e, transitini sürdürmekte ve sizin e, on birinci evinizde, yani arkadaşlar, sosyal dernekler, gruptan, işten kazançlarınız, dilekleriniz, umutlarınızla ilgili alanda e, transitini ve size bu alanlarla ilgili şans, bereket, bolluk getirmekte. dokuz Ekim'de geri hareketine başlayacak ve retro e, Jüpiter'in retrosu başlayacak. Yani bu dönemde de arkadaşlarınızla ilgili yeni bir sosyal çevreye girdiyseniz işte oradaki girdiğiniz sosyal çevreyle ilgili, arkadaşlarınızla ilgili e, bazı yeni gündemler söz konusu olabilir. E, orada yeni arkadaşlarınızın size getirdikleri, götürdükleri konusunda bazı e, düşünceler, bazı düzeltmeler içine girebilirsiniz. Bazı girdiğiniz sosyal gruplarda, derneklerle ilgili size ne kadar bunun şans, fırsatı ne kadar olmuş, bu derneklere girmenizde hayatınızda neler değişmiş, neler yapmanız gerekiyor başka, bunlarla ilgili bir gözden geçirme sürecinde e, olabilirsiniz. İşten ilgili kazançlarınızla ilgili artışlar söz konusu olmuş olabilir. Bun, bu artışları sebep olan konularla ilgili eksikleri tamamlama durumunda kalabilirsiniz. on yedi Ekim'de Koç burcunda bir dolunayımız olacak ki bu sizin dokuzuncu evinizde oluyor. Bu da e, yurt dışı bağlantılı işler, yurt dışı seyahatler, işte vize başvurunuz olabilir, yabancı bir dil eğitimi olabilir, yüksek eğitim olabilir, üniversite veya doktora gibi e, Doçentlik gibi yüksek eğitimle ilgili olabilir. Hukuksal konular olabilir. Dini konu olabilir. Bunlarla ilgili bir tamamlanma enerjisidir aslında. Nisan ayında bu konularla ilgili attığınız adımların bir nevi sonuçlarını görme. Mesela çok uzun süredir mesela vize başvurusu yapıyorsunuzdur. Hani bazı sıkıntılar var ya bu sıralar. İşte alamıyorsunuzdur, red oluyordur, bir daha başvuruyorsunuzdur falan, böyle bir hengamenin içinde süre geliyordur. İşte bu dolunayla birlikte bunun sonucunu alabilirsiniz. İşte yurt dışı ile ilgili bağlantılı uzun süredir bir yere e, iş yapmak istiyorsunuzdur, yapamıyorsunuzdur. İşte bununla ilgili o Nisan ayından beri başlattığınız konularla ilgili sonuçları alabilirsiniz bu dolunayla. Aynı zamanda dolunay zamanları biraz duygu durumumuz da daha fazla olabiliyor. Koç da biraz fevriliği anlattığı için işte bu noktada da mesela işte yurt dışı bağlantılı bir iş yapıyorsunuz. Orada işte yap, çalıştığınız kişilerle ilgili fevri çıkışlarınıza, e, duygularınızı çok daha keskin ifade etmeye karşı dikkatli olmanızda fayda var. E, işte bu tarz ya da eğitim alıyorsunuzdur, bir yere başvuru yapıyorsunuz. İşte burada yaşayacağınız herhangi bir aksilikte, bir sorunda fevri davranmama, duyguları kontrol etmeniz gereken bir dönemden geçiyorsunuz sevgili aslanlar. Bunlara dikkat ederseniz Ekim ayı sizin için keyifli olacaktır. Tüm güzellikleriyle gelsin Ekim ayı.